Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisi Havva Sinem Koçak. Projemizin konusu hemşirelerde ekonomik tatmin düzeyi ile yurt dışında çalışma beklentisi arasındaki ilişki. Hemşirelik küresel sağlık sistemlerinin temel insan gücü olup, ekonomik tatminsizlik ve ağır çalışma koşulları hemşirelerin memnuniyetini azaltmaktadır. Düşük ekonomik tatmin düzeyi, işten ayrılma niyetini ve özellikle yurt dışında çalışma eğilimini arttırmaktadır. Almanya, İngiltere, Kanada ve Avustralya gibi ülkeler yüksek ekonomik fırsatlar sunarak hemşire istihdamını arttırmaktadır. Türkiye'de artan yaşam maliyetleri ve iş yükü hemşirelerin ekonomik memnuniyetini olumsuz etkileyerek dış göç eğilimini güçlendirmektedir. Literatür, ekonomik koşulların hemşire hareketliliğinde belirleyici bir faktör olduğunu göstermektedir. Bu araştırmanın amacı, Türkiye'de çalışan hemşirelerde ekonomik tatmin düzeyi ile yurt dışında çalışma beklentisi arasındaki ilişkiyi incelemek ve ekonomik koşulların yurt dışı eğilimleri üzerindeki etkisini belirlemektir. Araştırma soruları. bir. Hemşirelerin ekonomik tatmin düzeyi hangi düzeydedir? iki. Hemşirelerin yurt dışında çalışma beklentisi hangi düzeydedir? üç. Ekonomik tatmin düzeyi hemşirelerin yurt dışında çalışma beklentisini etkilemekte midir? Ekonomik tatmin düzeyi ile yurt dışında çalışma beklentisi arasında anlamlı bir ilişki var mıdır? Yöntem. Bu çalışma tanımlayıcı ilişki arayıcı analitik bir tasarımda yürütülmüştür. Evren ve örneklem. Araştırma evrenini Konya Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde çalışan hemşireler oluşturmaktadır. Araştırmanın örneklemi Konya Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde görev yapan ve çalışmaya gönüllü olarak katılan en az üç yüz hemşireden oluşmaktadır. Veri toplama araçları. Araştırmada verilerin toplanmasında hemşirelerin tanımlayıcı özelliklerinin belirlenmesi amacıyla oluşturulan kişisel bilgi formu, yurt dışında çalışma beklentisi ölçeği, Minnesota İş Doyum Ölçeği kullanılacaktır. bir. Kişisel bilgi formu. Araştırmacılar tarafından hazırlanan bu dokuz maddelik formda hemşirelerin demografik bilgileri, yaş, cinsiyet, çalışma süresi, yurt dışı dil becerisi, yurt dışı staj deneyimi, eğitim düzeyi, çalıştığı kurum, aylık gelir düzeyi, ekonomik yeterlilik hissetme seviyesi yer almaktadır. Minnesota İş Doyum Ölçeği. Minnesota İş Doyum Ölçeği, çalışanların işlerinden duydukları memnuniyet düzeyini ölçmek amacıyla geliştirilmiş ve uluslararası alanda yaygın kullanılan bir ölçektir. Ölçeğin Türkçe geçerlilik ve güvenilirlik çalışması Baycan tarafından yapılmış olup, sağlık alanı ve hemşirelik araştırmalarında sıkça kullanılmaktadır. MİDÖ, içsel doyum ve dışsal doyum olmak üzere iki boyuttan oluşmakta. Dışsal doyum boyutunda ücret memnuniyeti ve çalışma koşullarına ilişkin maddeler bulunmaktadır.
Ölçek beşli Likert tipi yapıdadır ve ölçek geneli için Cronbach alfa katsayısı sıfır nokta dokuz olarak raporlanmıştır. Hemşirelerde iş doyumu ve ekonomik memnuniyet ilişkisini değerlendirmek için geçerli ve güvenilir bir veri toplama aracıdır. üç. Yurt dışında çalışma beklentisi ölçeği. Bu ölçeğin Türkçe geçerlilik ve güvenilirliği bu araştırma kapsamında araştırmacı tarafından yapılmaktadır. Ölçek uyarlama süreci çeviri geri çeviri yöntemiyle yürütülmüş, uzman paneli tarafından içerik geçerliliği değerlendirilmiş ve kapsam geçerlilik indeksi sıfır nokta doksan bir bulunmaktadır. Pilot çalışma altmış hemşire üzerinde uygulanmış, iç tutarlılık katsayısı sıfır nokta seksen yedi olarak hesaplanmaktadır. Ölçek, ekonomik nedenler, profesyonel gelişim isteği, çalışma koşullarından memnuniyetsizlik ve kariyer fırsatları gibi alt boyutlardan oluşmaktadır. Puan yükseldikçe yurt dışında çalışma niyetini arttırdığını göstermektedir. Türkçe uyarlaması yeni geliştirilmiş olup psikometrik olarak yeterli düzeyde güvenilirlik ve geçerlilik sağlamaktadır. Etik boyut. Araştırma için Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nden kurum izni alınacaktır. Ölçeklerin kullanılmasına ilişkin yazarlardan gerekli izin alınacaktır. Katılımcılardan aydınlatılmış bilgi formu ile yazılı onam alınacak, kişisel bilgiler toplanmayacak ve veriler yalnızca bilimsel amaçlarla kullanılacaktır. Toplanan veriler üçüncü şahıslarla paylaşılmayacaktır. Katılımcı dilediği anda çalışmadan çekilebilecektir. Teşekkür ederim.